Ya Siirt yoruldu. Siirt'te yaşayan insanlar yoruldu. Her seferinde sizi sandığa gömüyorlar. Her seferinde güçlü bir şekilde daha yüksek oylarla kendi iradesini seçiyorlar. Hiç utanmadan, hiç arlanmadan her seferinde kayyum atıyorlar. Badem bıyıklı beyefendiye bakar mısınız ya? Daha mesai açılmadan cebinden isimliği çıkarıyor badem bıyıklı hırsız, badem bıyıklı rantçı, badem bıyıklı hırsız. Utanmadan sanki bu halk ona oy vermiş gibi gülerek, şeker dağıtarak o koltuğa oturuyor. Ya biraz utanma olur, biraz arlanma olur. Siirt'in Kürtlerinin, Araplarının vermiş olduğu oylara bir saygı olur ya. Biraz utan. Neye gülümsüyorsun? Halkın iradesini gasp etmişsin. Utanmadan, mesai bile beklemeden o koltuğa oturup bir de poz veriyor beyefendi. Beyefendi, Siirtli sana oy vermedi. Seni buraya atayan bu zulüm düzenine, bu zulüm iktidarına da oy vermedi. Aksine her seçimde bu zulüm iktidarını sandıkta gömdü. İnsan biraz utanır. Sanki büyük bir zafer kazanmış gibi Türk bayrağını asıyor oraya. Kardeşim, sizin yaptığınız zulümleri, sizin yaptığınız yolsuzlukları, sizin yaptığınız hırsızlıkları Türkiye'nin bütün bayraklarını üzerine örtseniz de saklayamazsınız.